Merhaba arkadaşlar, şu an ekranda görmüş olduğunuz emojiyi almak için ücretsiz olarak videoyu sonuna kadar izleyin. İlk önce Google'a Store Supercell yazıp bu siteye giriş yapıyoruz. Bu siteye giriş yapıldıktan sonra otomatik olarak hesabınız büyük ihtimalle kaydolur. Kaydolmazsa şu sağ üstte bulunan yerden hesabınızı kaydedersiniz. Buradan Clash Royale mağazasına giriyoruz. Clash Royale mağazasına hoş geldiniz diyor. Ben burada emojiyi önceden daha yani aldığım için burada göstermiyor. Bu aslında burada e, ücretsiz fırın emojisi için kodu girme yerine gönderme yeri var. Burada ben en aşağıya indirerek göstereceğim. En aşağıya göndereceksiniz size otomatik olarak. Kodu gir kısmına basacaksınız sonra. Burada şu an yapıştırmış oldu, yapıştırmış olacağım. Bu kodu gireceksiniz. Angry Furnace, yani kızgın fırın. Bunu göndere bastıktan sonra bu hediyeyi zaten aldım. Ben hesabı bu hesapta hediyemi aldığım için zaten aldım diyor. Sonra Clash Royale'e giriş yapacaksınız. Ondan sonra hediyeyi ücretsiz olarak alıyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.